Selamlar. yedi on üç Nisan haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Önemli bir hafta, sert etkiler mevcut. Bir de önemli bir dolunay yaşayacağız pazar günü. Önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin diyorum. Yükselen ve güneş e, terazi burçları. Evet, haftaya biraz sosyalleşeceğiniz, gezip tozacağınız böyle e, enerjik bir başlangıç yapıyorsunuz sevgili terazi burçları. Hayallerinizin peşinden koşmak isteyeceğiniz bir başlangıçtır bu. Bu açıdan pozitif etkiler alıyorsunuz. Böyle uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşme, dostlarınızla görüşme, böyle arkadaş toplantıları şeklinde e, sosyal olarak e, güzel bir başlangıç yapılıyor. Fakat e, malum Dolunay terazi burcunda gerçekleşiyor sevgili terazi burçları. E, hayatınızda önemli değişiklikler yapmak isteyeceğiniz, artık inceldiği yerden kopsun diyeceğiniz ki zaten güneş tutulması da bu enerjiyi vermişti size. İnceldiği yerden kopsun diyeceğiniz özellikle ikili ilişkilerinizde bu ortaklık olur, evlilik olur ya da ciddi ilişki olur, ne bileyim avukatınızdır, hocanızdır. Bunlarla ilgili önemli kararlar vereceğiniz, bazı görünmeyen şeylerin görüneceği bir e, dolunay olacak sizin için. Öte yandan özellikle kariyerinizle ilgili bazı gündemler olabilir. Çünkü Mars burada sert bir etki veriyor dolunayla birlikte size. Kariyer değişikliği, e, yöneticiniz, patronunuz, babanız, e, şefiniz, e, hayatınızda otorite sahibi kişilerin sizin hayallerinizi durdurmaya çalıştığını düşünerek oralarda restleşmeler yaşayabilirsiniz. Engellerle karşılaşabilirsiniz. Ancak lütfen bu hafta özelinde özellikle de sizi temsil eden gezegen Venüs'ün durağan pozisyonda olacağı için dolunayda lütfen bu hafta özelinde kariyerinizle ilgili karar vermekten, ani kararlardan uzak durun. Babanızla, yöneticinizle çatışmalar olursa sizi biraz tahrik edecekler çünkü bunlardan da uzak durmanızı, e, sinirlerinize hakim olmanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen terazi burçları. Yükselen ve güneş akrep burçlarına gelirsek sevgili burçtaşlarım, haftaya siz de kariyer hayatınızla ilgili, hayatınızdaki önemli kişilerle, işte otorite sahibi kişilerle, yöneticilerinizle biraz sert etkiler alarak başlayabilirsiniz. O kadar emek veriyorum, karşılığı görünmüyor isyanlarının içinizde dışınızda e, ayyuka çıkacağı bir hafta olduğunu söyleyebilirim size. Biraz buralarda gerginlik enerjisi hakim. Hayatınızdaki önemli kişilerin size böyle sinirinizi bozacak, engel olacak e, sert çıkışlarıyla karşılaşma potansiyeliniz var. Tabii ki sakin olmayı herkese önerdiğim gibi kendime de öneriyorum. Öte yandan Dolunay'a gelirsek Dolunay on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Bir kere kendinizle yalnız kalmak isteyeceğiniz bir görünümdür. Analiz etmek isteyeceğiniz, etrafınızdaki, yanınızdaki kişiler doğru kişiler mi değiller mi? Bunları düşüneceğiniz, herkesten uzaklaşmak isteyeceğiniz, yalnız kalmak isteyeceğiniz bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Birazcık arkanızdan dönen işler dolunay etkisiyle gün yüzüne çıkabilir. Özellikle iş hayatında, kariyer hayatınızda arkanızdan dönen işlerin gün yüzüne çıktığını da görebilirsiniz. Sert etkisine gelirsek dolunayın, bu sert etki sizi özellikle hukuki konularınız varsa bunlarla ilgili e, Sertlikler yaşayabilirsiniz, engeller yaşayabilirsiniz. Davanız, bir e, hukuki savunmanız varsa bunlarla ilgili sert etkiler var. Eğer dava açmayı düşünüyorsanız kesinlikle bu haftayı size önermiyorum sevgili yükselen akrep burçları. Hatta önümüzdeki haftayı da önermiyorum. Lütfen sakinde kalın. Yurt dışı vize, pasaport işleriniz varsa bunlarla ilgili engeller olabilir. Uzak seyahatlere çıkacaksanız lütfen kontrollerinizi tam yapın. Buralarda uçuşlarınızda ya da yolculuklarınızda zorlanmalar, işte bavul karışması, çalınması gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz ya da rötar gibi. Bunlarla ilgili de sakinliğinizi korumanızı tavsiye ediyorum. Hayallerinizi gerçekleştirmek için bu haftayı, önümüzdeki haftayı daha doğrusu ayın on üçünde gerçekleşeceği için dolunay, önümüzdeki haftayı biraz engellemenizi, ertelemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Eğitim e, aldığınız e, ya da eğitim verdiğiniz bir durum varsa buralarla ilgili de ufak tefek sorunlar yaşama potansiyeliniz var. Lütfen hocanızla, yöneticinizle efendim çok çatışmamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Gelelim yükselen ve güneş yay burçlarına. Sevgili yay burçları, haftaya pozitif etkiler nereden alıyorsunuz derseniz pozitif bir başlangıç yapacaksınız. Yurt dışı işiniz varsa, vize, pasaport işiniz varsa bunlara e, başvurmak için kullanabilirsiniz bu haftayı. Öte yandan mahkemeniz, davanız, böyle gündemleriniz varsa bunlarla ilgili pozitif gelişmeler olabilir. Uzaklardan beklediğiniz bir haber varsa e, efendim güzel bir haber alabilirsiniz. Ani bir uzak yolculuğunuz olabilir. Bu açılardan oldukça güzel etkiler alıyorsunuz. Dolunay'a gelirsek, Dolunay da aslında size biraz yarayacak. Sosyal alanlar, arkadaşlar, sosyal çevre, bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ancak tabii ki Mars'ın sert etkisi bu dolunayı birazcık kısıtlıyor. Bu etki size borçlar evinizden geliyor arkadaşlar. E, beklemediğiniz borçlar, beklemediğiniz ödemeler, hesap dışı e, çıkacak e, borçlar, krizler olabilir. Öte yandan miras, nafaka, tazminat gibi davalarınız varsa bunlarla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Sosyal çevreniz ve arkadaş çevrenizde hesap ödeme, borç alıp verme gibi mevzuları özellikle dolunay sebebiyle önümüzdeki hafta ertelemenizi tavsiye ederim. Bunlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Yine bir E, kredi çekme mevzunuz varsa bunlarla ilgili de bir hafta daha ertelemeniz çok daha doğru olacaktır. Unutmamanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen yay burçları. Gelelim yükselen ve güneş oğlak burçlarına. Sevgili oğlak burçları, haftaya biraz krizli bir başlangıç yapıyorsunuz. Hesapta olmayan ödemeler, hesapta olmayan masraflar, giderler, eşinizin giderleri, işte bayramda harcadığımız e, kredi kartımızın gelen ekstres gibi biraz krizli, maddi açıdan sert bir etkiyle haftaya başlıyorsunuz. Zaten dolunaya geldiğimiz zaman yine sert etkileri alan burçlar arasındasınız. Özellikle de dolunay sizin kariyer evinizde gerçekleşecek. Yöneticiniz, patronunuz, kariyer hayatınızda söz sahibi olan kişiler ya da baba, anne gibi aileden kişilerle biraz çatışmaya yatkınlığınız olabilir. Zaten Mars da sizi ortaklık, evlilik evinizden etkiliyor.
E, eşinizin hep iş hep iş, bana vakit yok nidalarıyla karşılaşabilirsiniz sevgili yükselen Oğlak burçları. Birazcık ben kendimi unuttum size hizmet etmekten, işe koş eve koş şeklinde isyanlarınız fazlaca olabilir, duyulabilir. Biraz bu açılardan sert etkiler alıyorsunuz. Kesinlikle kariyerle ilgili, iş bırakmayla ilgili, yeni işe başlamayla ilgili ya da patronunuzdan, yöneticinizden, babanızdan, annenizden bir şey istemekle ilgili planlarınız varsa ben bunu Nisan sonuna ertelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü oralardan hayır cevabı alıp kırılabilirsiniz sevgili yükselen Oğlak burçları. O yüzden e, çok bunlarla ilgili e, görüşmeye uygun olmadığını söylemek isterim. Sevgili Kova burçları, yükselen ve güneş Kova burçları, haftaya ikili ilişkileriniz ve ortaklıklarınız konusunda böyle biraz mücadeleli bir başlangıç yapacaksınız. Zaten Mars da sert etkiye geliyor size doğru. E, ikili ilişkinizde, ortaklığınızda çatışmalar, tartışmalar, taleplerin fazla olması ya da sizin talebinizin karşılanmaması gibi gündemler söz konusu olabilir. Burayı biraz yumuşak tutun. Sinir olduğunuz, gıcık olduğunuz insanların sizi tahrik etmeye çalıştığını, üstünüze üstünüze gelmeye çalıştığını göreceksiniz. Daha yumuşak tutalım, onlara tepki vermemeye çalışalım. Dolunay'a gelirsek, Dolunay efendim e, mahkemeniz varsa, çalışanlarınızla ilgili gündemleriniz varsa Mars sert etki alıyor. Kendinizin tazminat gibi, e, nafaka gibi gündemleriniz varsa bunlarla ilgili sert etkiler alacaksınız. Bir yurt dışı gidişiniz, vize pasaport işiniz varsa bunlarla ilgili veto yiyebilirsiniz. Eğer öğrenciyseniz eğitim hayatınızla ilgili sıkıntı olabilir, bir hocayla ilgili tartışmalar olabilir. Bunlardan uzak durmakta fayda var. Öte yandan sağlığa çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki özellikle mide problemlerine çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hassas olacaktır. Eğer bir hukuki başvuruda bulunmak istiyorsanız kesinlikle dolunay haftası, yani önümüzdeki haftayı tavsiye etmiyorum. Uzak yolculuklarınız varsa ani çıkabilecek, maalesef biraz üzücü, e, yani sıkıntılı bir uzak yolculuk, ani gitmeniz gereken bir yer ya da uzaktan gelecek bir haber sizi biraz darlayabilir sevgili yükselen Kova burçları. Sakinliği koruyalım lütfen. Gelelim yükselen ve güneş balık burçlarına. Sevgili balık burçları, haftaya birazcık mental olarak rahatsız, içe kapanmış, e, efendim mutsuz başlangıç yapma potansiyeliniz yüksek. E, çünkü hastalık evinizden etki alıyorsunuz. Eğer evcil hayvanlarınız varsa onların da sağlığına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu hafta özelinde resmi kurumlarda işleriniz varsa günlük hayat akışındaki işlerinizin bir türlü ilerlemediğini, bir türlü zamanı yetiştiremediğinizi düşünebilirsiniz. Yani buradaki çaba biraz boşa olabileceği için ertelemenizi tavsiye ederim sizlere. Dolunay'a gelirsek, Dolunay sizi para konusunda biraz sıkıştıracağı benziyor arkadaşlar. Ee, özellikle ödemeler, krediler, borçlar, faturalar unutmamanızı tavsiye ediyorum. Trafikte dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Zira hiç olmadık bir sebeple ceza yiyebilirsiniz. Ekstra masrafa girebilirsiniz. Öte yandan kripto, borsa gibi riskli yatırımlarda paranız varsa lütfen bu hafta çok hareket etmemeye çalışın. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kaybedebilirsiniz. Şans oyunlarına hiç bulaşmamanızı tavsiye ediyorum.
Çocuklarınızla ilgili, sevgilinizle ilgili ekstra masraflar çıkabilir. Lütfen e, paranıza sahip çıkın. Nereye yatırdığınıza, yatırımınızı nasıl değerlendireceğinize ya da nerelere harcayacağınıza dikkat edin. Eşinizle ilgili de harcamalar konusunda bir tartışma yaşayabilirsiniz. Lütfen para konularında temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Destekleriniz çok kıymetli. Ee, beni Instagram ve YouTube kanalımdan takip edebilir. Yorumlarınızla, paylaşımlarınızla destek olabilirseniz çok mutlu olurum. Güzel bir hafta olsun diyorum inşallah. İyi bir hafta olsun. Dolunay etkisi e, aslında dolunay güzel ama Mars'ın sert etkisinden dolayı biraz yoruyor. Detaylıca anlattım. Umarım faydası olur. Destekleriniz çok kıymetli. Hepsi için çok teşekkür ediyorum. İyi haftalar.